Sen doymazsın. Sana dünyaları da versek sen doymazsın. Öyle bir kapasiten var senin. Al işte elindekine bak. Tövbe estağfurullah. Ağza bak ağza. Ağza bak Cebeli Tarık boğazı. Ağza bak. Allah seni ananın karnında biraz daha dursaymışsın. Gırtlak olarak dışarı çıkacakmışsın. Ay ne çirkin ya. Yenir mi soğan? Bunun var ya 35 gün ağzı kokmuştur. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine erotik, spesifik, fantastik, izotonik, endoplazmik, mikrobiyolojik, psikolojik bir videoyla neredeyiz? İşte buradayız. Bugünkü videoda ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Videonun başından sonuna kadar böyle bakacağım size. Bu rezil ötesi sesi espriyi yaptıktan sonra rahatça ölebilirim. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Allah'ım ne olacak benim bu hallerim ya? Bugün ne izliyoruz? ASMR videolarını izliyoruz bugün tekrardan. Yoğun istek üzerine tekrardan ASMR videolarını izliyoruz. Niye bir anda celallendim onu da anlamadım. Bütün video onların. Bu ya hiçbir şey yok. Bir o bir de gırtlak yiyor. Oh! Ben bu kadar mesela bir videoda şu kadar şeker yesem diğer videonun üzerine 2 hafta geçer. Çünkü o dilimi damağımı bir toparlamam lazım. Şekerden normal tadı da alamam ben. Fakat çok iyi yiyor. Beni koy önüne, beni de yer. Gerçi beni yemeyen de neyse, tatlıyım çünkü o açıdan söylüyorum. Bakın farkındaysanız videonun başından şu dakikasına kadar kendimi övmedim ama yeter artık. Yeter. Çok tatlıyım. Al işte elindekine bak. Tövbe estağfurullah. Ağza bak ağza. Ağza bak Cebeli Tarık boğazı. Ağza bak. Şuraya bak. Lan o nasıl sıcaktır o. Ben hayatta yiyemem bak. O ne be?
와, 맛있다.
Lan nasıl sıcaktır? Nasıl yiyebiliyorsunuz ya? Bak bak. Benim kafamı sok bu çocuğun ağzına, o da sığar. Onun yanında onu mu yiyorsun? Bu nasıl bir mide yapısı ya? Tabakla birlikte canım. Tabakla, tabakla. O tabağın çıtırtısını duymak istiyoruz biz. Allah seni kahretmesin, çıkardıkları sese bak. Bak bak. Süpürdü bak tabağı onu. Abi çok sıcak, nasıl bu kadar? Ben gerçekten hayranlıkla bakıyorum böyle bu kadar çok sıcak yemek yiyen insanları ya. Hiç mi canınız yanmıyor sizin? Bu nasıl bir gamsızlık ya? Bir durun, bir su için arada bir ağzınız ferahlasın. Kız damağın yanacak ya. Damağın dile gelse yanıyoruz diye çırpınacak orada. Yazık, günah. O damağa yazık, o dile yazık. Bir kere sıcak bir çay içtim. Dilim yandı bütün gün.
Böyleydim ya. Nasıl yiyebiliyorsunuz bunu? Peki ben şu an niye bu kadar <laughs> sinirlendim? Neyse onu bilmiyorum ama çok sıcak ya. Bak bu çocuk bize belli etmiyor ama kesin götünden alev alıyor bu çocuk. Öyle bir yanıyordur. Hayır demeyeyim söylemeyeyim diyorum ama yani göz var nizam var arkadaşlar. Hangimiz sokabiliriz o az önce yediği şeyi ağzına? Bu cümleler niye böyle yanlış yöne çekmeyin yanlış yöne. Hayretler içerisindeyim ya. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Allah seni tör etmesin. Soğan yiyecek. Kız nasıl yiyeceksin onu? Şimdi yiyecek. Allah kahretmesin. O biraz acıdır da. Yavaş yavaş ye. Dodge kamyonu bak. Yırtılacak o ağzının kenarı yırtılacak. Allah kahretmesin. Tükürüğü de kaldı diğer soğanın üzeriyle dudağı arasında bir tükürük bağlantısı kaldı. Kusarsın tabii. Ay ne çirkin ya. Yenir mi soğan? Bunun var ya 35 gün ağzı kokmuştur. Al kusacağım. Al işte. Hala yiyor. Kız sen daha neyine yiyorsun ya? Doymadı, yedi yedi, dünyaları yedi de doymadı. Al işte kalkar kusarsın. Koymuş bir de önüne 8-10 tane. Onların hepsini yiyebileceğini mi zannettin sen süper zekalı? Kız bu nasıl bir iğrençlik? Ben soğan yemeyi çok severim. Ama soğanı edebimle yerim. Bir tane keserim. Atıyorum kuru fasulye pilav mı? Kırarsın bir baş soğanı yanında. Tane tane alırsın böyle ufak ufak yersin. Hani ağzın çok fazla kokmasın diye. Çünkü bir çevrede yaşıyoruz. Bir toplum var. Arkadaşlarımız var. Kız senin o yediğin soğanın kokusu o ağzından çıkar mı? Ömrü billah ağzından çıkar mı? Yarın bir gün çocuğun olsa çocuğun genine geçer, çocuğun da ağzı kokar. Öyle bir yedin, ömürlük bir soğan yedin, Allah kahretmesin. Denemeyin bunları. Vallahi denemeyin ya. Çok kötü, çok kötü bir şey bu. Çirkin hareketler bunlar. Dodge kamyonu gibi yiyorlar. İki ses çıkaracağım diye gırtlak sesi. Girdiğin kılıklara bak. Sana yazık günah. Var ya aklıma geliyor ne kokmuştur şimdi onun o ağzı, ne kokmuştur. Yemin ediyorum 4 paket Vivident sok ağzına onun. Yine tesir etmez ya. Üf. Bu makarna mı? Şeffaf mı o makarna? Çorbaya bak. Fışkı çorbası. Ay neler vardır yine o böcekler möcekler falan neler vardır içinde. Allah kahretmesin. Hiç de göze de hitap etmiyor bu. Ama makarna biraz değişikmiş. Şeffaf olması biraz ilgimi çekmedi değil açıkçası. Taze soğan mı var orada? Ne o? Severim. Allah'ım. Silikon gibi bir şey yiyorsun ya. Nasıl makarna? Allah o ne? Ne ki o? Ne o? Tipi de kötüydü onun.
Yalnız bak sesleri... Bak. Çorbanın görünümü de bir garipti. Ne bulduysalar atmışlar, ne bulduysalar. Et kara fatma, solucan, evet deniz canlısı falan hepsinden yiyor. Bir de diye fırlatıyor. Ulan takılır lan, boğazına takılır. Allah muhafaza, nefes alamazsın. Beynine oksijen gitmez. Kız ölürsün orada. Yavaş agubun gazoğu gibi yiyorsunuz orada ya. Şu gırtlağınıza biraz dur deyin, dur. Ay inanamıyorum yine ahtapot. Allah'ım ya Rabbi ya. Yeter artık ya, canlılar bir de. Bıktım ya, surata bak surata. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin seni, Allah seni kahretmesin o suratına. Buna alışamayacağım. Buna alışamayacağım. Allah belanızı vermesin sizin ya. Demiyorsunuz ki yazık bunlara, yemeyelim bunları. O ahtapotun kollarının işlevi yüzmek. Ne zaman bir ahtapot görsem bunların suratında ya bacakları, her tarafı kolları. Onu komple yiyeceğim mi? Gırtlağından geçecek mi o? Kız ye artık şunu, beni kudurttu burada. Allah seni kahretmesin. Vallahi yiyor şu anda. Ay yiyor gerçekten. İnanamıyorum ya. Ay canım, ağzını bir şey mi rahatsız etti? Arı çıkacak herhalde. Hala devam ediyor. Ay gerçekten yiyor ya. Bunlar iyi sürekli hastaneye falan kalkmıyorlar ya. Bak bak gırtlaktan gelen seslere bak. Geçiyor gırtlaktan. Çok enteresan bir şekilde. O dişlerin nasıl yapış yapış olmuştur şimdi. Çıkar şu artık ağzındakini, beni gerdin burada. Küçüklüğümde annem bana süt getirdi. Yanında da böyle petek bal küçük. Ben onu çiğnemeden yuttum. Gırtlağımda kaldı. Lan geçsin insin aşağı artık diye 2,5 litre su içtim. Su. O ağzımdaki o bal tadı zaten gitmedi. Mahvoldum. Ölüyordum lan. Ya gerçekten ölüyordum yani. Kaldı dedim herhalde bu gırtlağımda. İlerlemiyor. Allah razı olsun kimse ümmeti Muhammed aşkına beni kimse de hastaneye götürmedi. Su içe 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 indirdim. Ama hissediyorum yani buramda o petek buramda sıkıştı yani.
Tükürüyorum böyle sürekli tükürük tükürük tükürük. Hayatımda hiç o kadar sıvı almamıştım yani kısa bir sürede. Bu ablalar gerçekten nasıl bir doç kamyonusunuz siz ya? Siz nerenin doç kamyonusunuz? Ya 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 ağızlarına yiyorlar bir de. İnanamıyorum ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu efsane ötesi videonun da sonuna geldik. Bugün yine türlü türlü rezillikler izledik. Vallahi fenalık geldi. Kapatmıyorum videoyu, gidiyorum ya. Şaka yaptım. Videoyu beğenmeyi inşallah, yorum atmayı inşallah ve kanalıma abone olmayı inşallah unutmayın. Tükürdüm mü ben yine ya? Oldu. Hepinizi çok seviyorum. Diğer